E, bu kalite güvence e, ile ilgili meslek kararımız bürolarımızda yapılan hizmet kalitesinin standart hale getirilmesini hedeflemektedir. Örneğin bazı arkadaşlarımız verilen çekleri işlemiyor, bankaları işlemiyor, cari hesapları detaylı tutmuyor, belki hiç defter işlemiyor, e, üç yüz liraya tutuyor. Bana ya da Turan Bey'e gidiyor, Turan Bey bin lira diyor. E neden bin lira diyor? E işte kaliteyle ilgili bir şey. Verdiği hizmetle doğru orantılı. Müşteri verilen hizmetten memnunsa istenen ücreti aramaz arkadaşlar. Önemli olan müşteriye değer yaratmak, fayda yaratmak. Müşteriyi büyüttüğümüz sürece alacağımız ücretler artacaktır. Zaten mesleğin e, gittiği nokta e, finansal tabloların denetimi, danışmanlık. Tabii ki muhasebe olmadan, yani finansal tablolarla ilgili düzenleyenler ol, olacak, her zaman olacak. Ama herkesin bir kategorisi var. Yani örneğin şimdi hayatımıza e-defter girdi, e-fatura girdi, e-defter girdi. Yani e-defter bile ayrı bir tehlike. Neden? Çünkü bizim ofisimizde tutulmuyor artık bu defterler. Kendi yerlerinde tutuluyor. Ne yapılıyor? Danışmanlık veriyoruz. Bu konuda kendimizi uzmanlaştırdığımızda o, yani müşteri size ihtiyacı olduğunu hissetmeli arkadaşlar. Hissettiği an ne tahsilat sorunumuz kalır, ne bu haksız rekabetle ilgili sorunumuz kalır. Yani utopik gelebilir ama hedefimiz bu olmalı. Biz bunları söylüyoruz. Yani bunu hedeflemeyiz. Evet, Taci Bey'i alacağım.
Ee, şimdi bu oda sözleşmesinde şöyle bir sorun var bence. Şimdi biz her yıl bu sözleşmeleri yenilediğimizde her yıl damga vergisi çıkacaktır. Çıkacak değil mi her yıl?
İşte anlattım demin ama yine aynı konuya geldik.
Islak imzalı damga vergisi çıkacak. Yine aynı konu ama e, benim söyleyeceğim biraz daha farklı. Şimdi Maliye Bakanlığı'na bildirirken biz bu sorumlu sözleşmelerinde mesela iki bin on bire dayalı, iki bin on yılına dayalı, iki bin iki yılında yani iki sözleşme yapmışsak ona dayandırarak e, damga vergisi ödemeden devam ettiriyorduk sözleşmeleri.
Tamam.
E şimdi bu durumda ne olacak? İSMA'nın sözleşmesini yapıp ıslak imzalı aldığımızda her yıl o damga vergisini ödemek zorunda kalacağız. Öyle değil mi?
Bakın arkadaşlar,
Ve o sözleşmeyi Maliye Bakanlığı'na bildirmek zorunda kalacağız.
şimdi
Burada, burada böyle bir sorun var. Yani buradaki odanın sözleşmelerindeki damga vergisini ödememek için Nasıl bir yöntem izlememiz gerekiyor?
Demin ifade ettim ama belki anlatamadım mı ya da yani yok.
Yani sorum bu. E ben net anlayamadım veyahut da bilmiyorum, başka arkadaşlar anlarsa.
Yani şöyle Taci, e, e, sevgili Taci, yani biz bu sözleşmeleri imzalatın anlamında yeniden düzenleyin demiyoruz. Bakın, sizin mevcut yapmış olduğunuz sözleşmeler devam ediyor. iki bin on üçte ödedin damga vergisini, iki bin on dörtte ödemedin çünkü devam ettiği için. Aynı şey geçerli. Sözleşmeniz uzuyor zaten sizin. Siz eskiden nasıl hareket ediyorsanız öyle edeceksiniz.
Ama burada ıslak imza imzalattığınız zaman yine damga vergisi olmuyor mu?
E zaten imzalattınız, sizde sözleşmeniz var. Yani ne oluyor? Bu ücretin altında bir sözleşmeniz olmaması hedefleniyor. Siz buraya girdiğinizde yeni ücreti bu diyeceksiniz. Bir de arkadaşlar damga vergisine bence çok takılıyoruz. Çok takılıyoruz ya. Koskoca adamdan ayda bin lira para alacağız. Belki ödeyeceğimiz iki yüz lirayı konuşuyoruz. Ya arkadaşlar hani bu damga vergisini e, mükellefe de ödetebiliyorsunuz. Ödeten arkadaşlarımız var. Yani yasal bir zorunluluk bu zaten. Yani iki yüz lira değil arkadaşlar. Siz burada hedeflemeniz gereken bence yapmış olduğunuz hizmetin bedelini almaya bakmak. Yani bunu netleşmeyi hedeflemeliyiz. Evet. Ser- Serkan.
Benim benim Serdar.
Evet Serdar, buyurun.
İhsan Bey, öncelikle yani işiniz çok zor, kabul ediyorum.
Yok, zor değil, alışın.
Allah kolaylık da versin. Şimdi benim sorum, önerim var.
Görevimiz.
Bunun için de bir yasal düzenleme yapılabilir. Onda itiraz etmiyorum.
Tamam, alalım.
Bu yasal düzenlemeyi e, şimdi Maliye Bakanlığı var bacak olarak. Bir biz varız, bir mükellef var. Maliye Bakanlığı bizim aramızda bir basamak daha var. O gözükmeyen gizli basamak. Bürokratlar var. O bürokratların ikna edilmesi gerekiyor öncelikle. Bence bunun için bürokratlar.
Zaten Maliye Bakanı yok, hep bürokratlar var.
Tamam, burada mutabıkız. İhsan Bey, şimdi biz GİB'e gönderiyoruz ya. Beyanname kilitliyoruz. K D beyannamesi. Onu onaylıyoruz.
Evet.
Burada mükellefle bizi yüz yüze bırakmaktansa İSMO bugün dünyanın bildiğim kadarıyla e, sivil toplum örgütü olarak bakılır, meslek örgütü en büyük örgütlerinden beş, ilk beşinden bir tanesi.
En büyük.
Bu gücünü şöyle kullanmalı bence. Demeli ki e, bir müşteri üç defa arka arkaya tahsilatını yapmadığı zaman Maliye Bakanlığı orayı aktif hale bulup bulup gözükmesin. Yani o parayı oraya gönderdiği zaman bankadan bizim hesabımıza, mesela kodu üç bin beş yüz altmış sekiz olabilir havale esnasında, yazılır, çok basit bir yazılımla üç bin beş yüz altmış sekiz deyip gönderdiği zaman orası aktif hale gelir. Biz de bunu göndeririz ki bu sefer biz mükellefle yüz yüze kalmamış oluruz. Yani bunu, bunu İSMO halletmiş olur.
Öneri tabii.
Ama bu tabii ki şimdi öyle bir hal var ki bizim olayda Maliye Bakanlığı'yla bunu çözecek dediğim gibi kişi ya da kişiler ilk önce o bürokratları ikna etmesi gerekiyor. Biz de güçlü bir örgütüz. Bir şekilde bunu yapıp Oraya o aktif hale gelmesin. Yani biz müşteriyle yüz yüze kalmayalım. Bir sorunu çözmüş olsun.
Yani paranı ödemediğin için ben beyannameni gönderemiyorum, sorumluluk sana aittir ifadesi çıkıyor.
Evet. Aynen, ben bir şey yapmıyorum. Bunu Maliye Bakanlığı yapıyor. Maliye Bakanlığı bunun kaldırılması gerekiyor denebilir. Biz Maliye Bakanlığı'yla aynen biz yarı yarıya kamu görevlisiyiz. Düşünce sonuçta biz de Maliye Bakanlığı'na bağlıyız. Vergisini bugün alıyorsa hem Maliye Bakanlığı şöyle
Arkadaşlar dinleyebilir miyiz lütfen?
vergisini alıyorsa bugün Maliye Bakanlığı muhasebeci, muhasebeci sayesinde alıyor Maliye Bakanlığı. Yani Maliye Bakanlığı da biz de gücü, gücü olduğumuzu anlamalı, buna göre yol vermeli. Bir de bu konu dışında biraz magazin olacak ama bir tane dizi var.
Arkadaşlar lütfen rica ediyorum. Serdar Bey mikrofonu biraz yaklaştırın.
Değil mi böyle? Biliyor musun?
Evet, şimdi daha iyi.
Bir de şimdi bir magazin olacak ama bir dizi var, Kardeş Payı diye. Burada bir tane muhasebeci var. Ben diziyi hiç seyretmedim ama girdiğim her yerde bu anlatılıyor ki muhasebeciyi biliyorum. Ee, şöyle bir şey varmış, işte atıyorum üç lirayı beş lirayı bulunca alıp kaçan bir tip. Şimdi ben mesela geçen hanımla beraber yemekteydim bir yerde. Arkamdaki masadan anlatıyorlar. Diyor ki muhasebeci bu öyle bir algı oluşturuyor ki.
Evet.
Bunu ben bir şekilde hani odamızın bir web sitesine Kardeş Payı diye dizi, dizinin ismi yanlış olabilir.
Kardeş neydi? Tamam.
Ben diziyi bilmiyorum. Tamam mı?
Yok, bununla ilgili yine bize bir şikayet gelmişti.
Evet, bunu
O kuruma biz iddianame çektik.
bunu oda
Yani mali müşavirlik mesleğini aşağılayıcı ifadelerle meslekteki e, e, me, kamuoyunda e, yanlış imaj yarattığı yönüyle, hatta hatırlamıyorum kurumu, özür de dilediler hatta, yani iddianameye karşılık, ama aldım, ilgileneceğim.
Evet, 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 evet. Ya web sitemize bunu duyurabiliriz. Bir de e, hani şeyle biraz daha İhsan Bey, benim söylediğim olayla yaparsak
Onu öneri olarak sayın temsilcimiz not aldı. Biz zaten şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Bu toplantıları e, notlarımızı alıp önerileri yazılı olarak yönetim kurulumuza iletiyoruz. Yani başkanımıza. E, tabii hep birlikte değerlendirerek TÜRMOB'a da gönderilecektir. Bilginiz olsun.
kolay gelsin. Sağ olun.
Teşekkür ederim. Evet, alayım Fatih arkadaşımdan.
Üstadım, müşteri, müşteriye teklif vermeden önce
Pardon. Mikrofon alabilir miyiz? Kayıtlara geçmesi açısından da isterse isminizi.
Üstadım, e, müşterimize teklif vermeden önce daha önce aldığı ücreti görebilecek miyiz? Ve meslek mensubunun daha önceki meslek mensubiyetini yeni görebilecek miyiz? Kendisi hakkında bilgi edinmek adına.
Yani yeni sözleşme yapacaksanız sisteme e, e, müşteriye girdiğinizde daha önce e, kimin tuttuğunu ve ücretini göreceksiniz.
Evet. Tabii o da haksız rekabete bırakmadan.
Yani göreceksiniz ki e, bu neden göreceksiniz? Belki sözleşme yaparken Bu diğer mükellef e, üyemize borcu olduğunu göreceksiniz, yapmayacaksınız. Git borcunu öde öyle gel diyeceksin. Ama Fatih yapmayacak, ben yapmayacağım, o yapmayacak, adam anlayacak. Ama biz dik durmazsak, ya boş ver diyor. Mesela şimdi geçenlerde üyemiz arıyor bu konuyla ilgili. Diyor işte defteri teslim etmiyor. Öbür meslektaşı arıyorum. Ya İhsan Bey diyor, vereceğim ama diyor on milyar lira alacağım var diyor. Ben diğer meslektaşı arıyorum. Ya arkadaşım diyorum, bak aradım, görüştüm. Adamın on milyar borcu varmış, ödemiyormuş diyor. Sen alacaksın bu defteri. E sana da ödemeyecek diyorum ya. Niye izin veriyorsun? Niye kendini bu anla... Ya önemli değil diyor, benim akrabam, biz anlaşırız diyor. Yani örnek, yani bu bizde bitiyor arkadaşlar. Yine bir anımı paylaşayım. Hani Angarya iş, V H B S'lere aylık veriliyor, yoğunluk. O da sekreterim o zaman. Üye arıyor. Nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor, nasıl bağırıyor? Diyor çocuğumu göremiyorum. Kızımla sabah erken gidiyorum, kızım bu, e, uyuyor. Akşam eve geç gidiyorum, kızım uyuyor. Paramı tahsil edemiyorum. V H B S'lerle Angarya'ya yığıldım, mahvoldum, öldüm. Siz ne yapıyorsunuz orada diyor. Ya biz de bir oturmuyoruz tabii, ilgileniyoruz ama peki dedim, üstad dedim, kaç mükellefim var dedim. yetmiş dedi. E peki kaç elemanım var? Kimse yok, ben yapıyorum dedi. E normal yani arkadaşlar. Yani e, kusura bakmayın, ne tahsilat yapabilir o arkadaş, ne o arkadaşın yapmış olduğu hizmetin kalitesini e, siz takdir edin, yorum size açık. Yani bizim toparlanmamız gerekir. Yani mesleğimizin gittiği nokta farklı yer arkadaşlar. Ücretler aslında ayrıntıda kalacaktır. Utopik gelebilir. Mesela burası İstanbul. İstanbul'un Sarıgazi'ndeki fiyatla Şişli'deki fiyat bile farklı arkadaşlar. Niye? Fiili durum bu. Şimdi adam dün Pendik'teyim. Ya üstad diyor haklısınız ama diyor ben Sarıgazi'deyim diyor. Yani oradaki defter fiyatı belli. Büromu açtım ama e nasıl yapacağım ben diyor ya. Bir, ne? E şimdi Şişli'de işletme defteri yüz elli lira diyelim. Orada elli lira. Yani bölgesel. Çünkü Türkiye gibi bu İstanbul. Yani böyle bir durum da var. Ama biz diyoruz tabii asgari ücret. Ama kimsenin de müşteri kaybetmemesi gerekir arkadaşlar. Mevcut müşterilerimiz önemli müşteriler. Yani mevcutu sürdürmek daha ucuz, maliyeti daha ucuz. Yeni müşterileri kazanmak daha zor. Evet, buyurun.
Evet, soru sormak istiyorum. Soruya, e, sorunun cevabına göre de öneri sunmak istiyorum.
Tabii hem soru hem öneri alabiliyoruz. Daha güzel. Ben az yorulmuşum.
Şimdi bu, e, ben incelemedim tabii şeyi de, sistemi.
Daha anlatamadık da biraz daha kaldı.
Şimdi burada bir, e, en sonunda bir şey çıktı işte, defter tutma, işte e, danışmanlık yapma gibi. Onun karşısında ücret göremedim herhalde ben.
Onu sistem alıyor otomatikman. Danışmanlık şöyle ücret tarifesinde bildiğim kadarıyla bir taban ücret var. beş yüz kırk liradan aşağı olmamak üzere yapılan hizmetin saat ücretiyle çarpıyor. Bir de ciroya bağlı bir ücret getiriyor. Onu otomatikman giriliyor.
Onu e, müşterilerin de görmesi açısından sözleşmeye aktarabilir miyiz yani? Yani o mesela
Kalem kalem.
detay detay görebilir.
Detay detay öneri olarak alalım. Yani danışmanlıkla ilgili detay bilginin ve müşteriye e, görülmesini sağladık.
Ek, ek hizmetler de, yani ek hizmetler de olabilir.
Ücret tarifemiz aslında var. Müşteriye bunu gösterebiliyorsunuz. Yani bir sıkıntı yok.
Yok yok, o kendi imzaladığı sözleşmede aldığı hizmetin karşılığı yani orada
He, detayını. Anladım. Evet. Öneriniz var mı onunla ilgili? Hem sorun var, önerim olacak.
önerim, önerim bu işte yani.
Tamam, öneriniz bu. Tamam, bunu aldık efendim. Bir isterseniz biraz devam edelim. Sorulara ara verelim, bitirelim. Geçtik mi Yılmaz'cığım? En son sözleşmeyi imzaladık.
Bitti. E, son kısma gelmiştik. Devir teslim kısmı kalmış.
Devir teslim tutanağı, evet. Örneğin müşteri, orada şöyle bir şey var. Bir fesih bölümü var. Fesih bölümü yani sizin e, feshettiğinizle ilgili, yani sözleşmeyi feshetme butonu var. E, sözleşmeyi haklı nedenlerle de feshedebiliyorsunuz. Haksız neden varsa, zaten alacağınız varsa devir teslim tutanağında bunu yazıyorsunuz. Yine önemli bir sorun. Buraya da koyduk ekrana. E, nedir bu? E, defterleriyle ilgili ve evrakların teslim tutanağı ile ilgili yapılan vergi incelemelerinde e, mükelleften defter isteniyor. Defter ve belgeler. Mali müşavir diyor ki işte bende yok diyor. Ben sana verdim diyor mükellefi. Mükellef şikayet ediyor, ya gelir idaresine götüreceğim, defterlerimi vermiyor mali müşavir diyor. Çağırıyorsun. E ben verdim diyor. Verdin de diyorum, elinde bir belge var mı? Yani ispat edeceğin yok diyor. Yani bu belgeyi koymamızın nedeni şu arkadaşlar. Yani kesinlikle defter ve belgeleri teslim ederken bu tutanağı düzenleyerek yazılı olarak müşteri, yani sizin müşterinize ait olan dosyanızda muhafaza etmeniz gerekiyor. Sorumluluktan kurtulmanız için.
Devam edebiliyor muyuz Yılmaz?
Edemiyorum işte.
Edemiyoruz.
Ama sözleşmede iptal şeyini seçmen lazım galiba, değil mi? Devire gelmen için, devire gelmen için.
Sözleşme.
Sözleşme feshini seçeceksin. Sonra açıyor burada. Bir tane buraya sepete bir şey düşüyor.
Evet, orada
Orada bir şey olması lazım. Bağlantı kurması lazım.
yine tabii fiziki olarak göstermiyorum. Devir teslim tutanağı mevcut. E, defterlerin teslimiyle ilgili tutanak ekrandan alınabilecek. Yani ünvanları yazılarak hazır çıkabilecek. Manuel doldurulabilecek.
Dönemle ilgili değil mi bu yani?
Efendim?
Yani sözleşmenin dönemiyle ilgili.
Sözleşmenin dönemiyle ilgili, evet. Hangi yılsa o döneme ilgili. Yani bildiğiniz üzere defterleri işliyoruz, ediyoruz, teslim ediyoruz. O dönemle ilgili otomatik çıkması.